Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla kurulan atölyeler ile tasarruf sağlanırken Haliliye Belediyesi kendi kamelya, bank ve piknik masalarını üretip vatandaşların hizmetine sunuyor.
Haliliye Belediyesi bünyesinde kurduğu atölyeler ile kendi kamelya, piknik masası ve banklarını üretiyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın üreten belediye anlayışıyla çalışmalarını yürüten Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü Ahşap ve Metal İş Atölyesi kurdu. Belediye bünyesinde kurulan atölyeler ile ustalar tarafından çeşitli aşamalardan geçen kamelya, piknik masaları ve banklar şehre kazandırılıyor. Satın almak yerine üreten Haliliye Belediyesi ürettiği kamelyalar ile yıllık bütçesinden ise büyük tasarruf sağlıyor. Üretimin yanı sıra vatandaşlara yaşam alanı sunulan parklardaki oyun gruplarının da onarım ve tamirini yapan Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, oyun gruplarının ilk günkü görünümüyle yeniden parklara kazandırdı. Şanlıurfa'da bir ilk olan bu atölyeler ile tasarruf sağlayan Haliliye Belediyesi hizmetteki hızlı işleyişiyle de anında çözüm üretiyor.